Efendimizin eşine öyle bir zikir öğrettiğini biliyor muydunuz? Sadece 3 kere söyleyen, 100 sene zikir yapan birinden bile daha fazla sevap kazanıyor. Evet, yanlış duymadınız. Sonuna kadar dinleyin. Çünkü bu zikir, cehennem ateşini bile söndüren bir rahmet anahtarıdır. Ama önce Allah rızası için yorumlara amin yazıp abone olarak hayrı yayan, yapan gibidir hadisine nail olalım. Çünkü Efendimiz buyuruyor, hayra vesile olan onu yapan gibidir. Bir sabah Efendimiz namazdan sonra evden çıkıyor. Evde Hazreti Cüveyriye annemiz oturmuş, sakince zikir çekiyor. Saatler geçiyor. Öğlene doğru Efendimiz geri dönüyor. Bir bakıyor ki annemiz hala aynı yerde, aynı zikir halinde. Yanımdan ayrıldığımdan beri hep böyle zikirle mi meşguldün diye soruyor. Hazreti Cüveyriye mahcup bir tebessümle, evet ya Resulallah. Ve o an Efendimiz öyle bir müjde veriyor ki kalpleri titretir. Ben evden çıktıktan sonra 3 defa söylediğim bir zikir var ki, senin sabahtan beri yaptığın bütün zikirlerle teraziye konsa, sevap bakımından tamamen eşit olur. Ve sonra o mucize cümleleri öğretiyor. Subhanallahi ve bihamdihi, adede halkihi ve riza nefsihi ve zinete arşihi ve midade kelimatihi. Bu zikir bir mücevherdir. Kim bunu öğrenirse bir ömürlük nur kazanır. Bu videoyu sevdiklerinle paylaş. Belki bir kişinin hayatını değiştirir, belki de senin için bir cennet kapısı olur.